Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Tevilur Rü'ya, rüyanın yorumu. Kısasü'n-Nebiyyin kitabının 28. dersi. Velemma ne zaman ki feraga bitirdi Yusuf aleyhisselam min mev'izatihi öğüdünü bitirdi. Akbarahuma onlara haber verdi. Bi tevilir rü'ya rüyanın yorumunu. Kale dedi, emma ahadukuma ikinizden birine gelince, yani rüyasında efendisine içki sıkan, üzümü şarap haline getiren kişiye gelince feyeski o içirecek rabbehu efendisine hamran içki içirecek. Şarap yapacak. Efendisine şarap sunacak. Ve emmel âkharu diğerine gelince feyuslebu asılacak fete'kulut tayru kuşlar yiyecekler min ra'sihi başından. Ve kâle dedi lil evveli birincisine özkurni beni an inde rabbike efendinin yanında. Ve harace çıktı er-raculani iki adam. Fekâne oldu el evvelu birincisi sakiyen lil meliki hükümdarın sakisi oldu. Şarapçısı oldu. Ve sulibel âkharu diğeri de asıldı. Ve nesiye unuttu es-saki saki olan kişi unuttu en yezkure anmayı Yusuf'u anmayı unuttu indel meliki hükümdarın yanında. Ve ekame kaldı, ikamet etti Yusuf aleyhisselam fissicni zindanda sinine yıllarca. Velhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.